Var. Yeşil var.
B
Helal.
Çok güzel.
Balkon var yeşil.
Tamam. A'ya dönebilirsin B yolundan doğru açıl az bir şey ama dikkat et. Ben oradan geleceğim adım kadar eminim.
Helal.
Gelsin. Yok burada.
sol.
İnceden vurdum onu. Kaçmaz ki. Sabittir. Giden mermi. Otomatik vuruyor. Ben. Diğeri de B yolu tarafındaydı en son.
Tamam.
Abi o bina kırmızı bir
Arkan hala base'de adam.
Bezde aynen şimdi duydum.
Gel.
Ay çok inceydi, gördün mü? Göremezsin. Çünkü ben vurdum.
Last Christmas, I give you scrap pa ka ka. The very next day, you boom boom brrr, boom. This year.
Selam arkadaşlar, benim Erdem Özkök.
Geleyim mi ben?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Gaziantep Mülteci Kampı'nda klan meselelere devam ediyoruz. Yanımda ekip var. Ekip hoş geldiniz. Adam girdiyse girebilirsin kardeşim. Adam girmediyse girme.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Ben mid kontrolü alırım. Siz de kafanıza göre dağılın. Zaten burası şey. İlk eli almaya çalışalım.
Baba ben basıyorum o zaman.
Basın. B'den basın istersen ya da A.
Burası çünkü basma tarafı.
Aynen.
Aynen.
Ben mid kontrolünü alacağım, tamam mı?
Karşı tarafta defansif oynarız.
İsterseniz B basın, ben B yolunu tutayım arkanızı, siz inşaatı mişaatı tutun, ben B yolu arkanızı kollayayım isterseniz.
Böyle şu an ne oluyor?
Karşı taraf
Hah.
Adamlar 3 kişi 4 kişi. Ben AFK kalsam böyle ayıp olacak şimdi adamlara ya. Oğlum bir kişi çıksın bizden. Kim gir? Bir kişi çıksın, kim çıkıyor?
Zorox 72.
Ben çıkarım.
Tamam zor, sen çık kardeşim. Evet. Adam girene kadar girme, tamam mı? Ayıp olmasın adamlara. Ben B'ye kuruyorum bombayı.
Tamam ben A'dan geliyor.
Tamam.
Yemekhanede bak, dikkat et Ali'ciğim.
Çok iyi.
kuruyorum.
Base kendi base. Önünde bu.
Bir tanesi de mid tarafındaydı en son da bilmiyorum nerede olduğunu. Kırmızı evde arkalayacaktı, vurdum. Evet güzel ya, nice. Benim en sevdiğim maplerden bir tanesine meydan okudular. Bu arada arkadaşlar karşı takım dün de atmıştık vs. Tekrar rövanş maçı atıyoruz. 4 vs 4. Hatta ilk bir el verelim, tamam mı? Bir el verelim. Neden diye soracak olursanız.
Şimdi vereyim.
Evet şimdi veriyoruz. Bıçak gidin, bıçak gidin, veriyoruz eli. Eli verin. Bıçak gidin, ölün ölün. Ölün ölün. Öl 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 öl.
Eksik başladılar diye. Iskalamamam lazım.
Oradan geliyor.
Aa.
Eren geldi Eren.
Vuramadım. Olsun olsun tamam. Ben vuramadım. Okey, no problem.
Ben de alıyorum o zaman.
Dalın ya, kafanıza göre oynayın zaten. Ben midden
Girerek geçerken buradan bloklamasanız.
Ben en arkadan gidiyorum. Siz geçin.
Ben öne geleyim mi?
Sen şu an adam girince geleceksin. 4 vs 4 oynuyoruz şu an. Yani 5. girerse girersin. 5. girmezse maalesef. Yani istersen bekleme, istersen çıkabilirsin. Adamlar 5 kişi olursa biz 4 kişi de oynuyoruz. Ama beklersen girerse girersin.
Değil mi?
O şekilde. Sıkıntı yok, istersen kafana göre. Bizimkiler zaten vuruyor. Ben de defansta oynuyorum.
Bağlantı.
Okey.
Jarrus sağının sağında. Sağında o duvarın arkasında bak. Kırmızı evin duvarın arkasında.
Okey. Paketledim. Şu kısa da yemekhane tarafında.
B'de B'de.
B'de ama yanlış duydum o zaman.
Tamam biz zorlama gel.
Eren kaç, Eren kaç, gösterme Eren.
Biz A'ya kuruyoruz. Mert kur.
Yemekhaneden geldi.
Gelsin. Yok burada.
Sol.
İnceden vurdum onu. Kaçmaz ki. Sabittir. Giden mermi. Otomatik vuruyor. Ateş dışı. Sadece ateş dışı. Başka bir şey değil arkadaşlar. Zamanla sizde de olur bu arada. Bu arada adamları çok beklettik gene ya. Neden beklettik? Çünkü bizim adamlardan gelen olmadı.
Ya yaraladım ikinci mit ya.
Okey. Şurada.
Kızılay geldi Kızılay. Glock çek bence.
Glock yok bende ya. Tamam ben vururum, sen rahat ol. Bir tane var değil mi burada?
Abi
Ha, bir tanesi de orada.
A'ya git, ben B'de.
Dur.
Aynen, B'de öldüm abi.
Dur dur.
Sen de. Aa.
Bekleyeceğim bilmiyordu. Beklemek daha iyi herhalde. Bombayı kursam hızlı hızlı duyar.
Eğimin üstüne geldi.
Aynen. Adamlar çok Titanic oynuyor. Bir tane mid var. Canı yok. 33'ü var. Rampada. 33'ü var. Merdivenlerde bizim. Bizim basaya girdi. 33.
Gördüm gördüm. Gelmeyin siz, ben alırım.
Bıçaklamaya mı çalışacaksınız? Helal. Of tabi vuramadım ben onu ya. Nasıl vuramadıysam.
Hepsi mid mid geliyor, mid mid. Bir tane daha var yani.
Çıkma Eren sen buradan.
Eren seni bilmiyorlar tamam mı? Ben
Rampa gelebilir Jarrus.
aynen.
Bizim base merdiven aynen.
Bir tanesi burada.
Ben çıksan alırsın artık. Tamam.
Ses verme. Çok güzel.
Artık oradan çık. Info verdim.
Hadi ya. Keşke oraya bombamı atsaydım.
A oyuna. Bak sağında Eren. Sağında bir tane olabilir.
B yolu açılıyor, geliyor, dikkat et.
Beyolu geldi.
Sol yani. Ama senin orada olduğunu biliyorlar. İnfonu aldılar. Neyse. <clears throat> Sıkıntı yok. Kafana göre ya, şey yapmayın.
Adam girdi, ben
Okey, no problem. Adam senin orada olduğunu biliyordu. Bekledi. Ama çıksaydın da ölürdün. Çünkü iki taraftan sıkıştırdılar. Neyse.
Tamam girebilirsin.
Arkadaşınız gelebilir böyle. Yani şimdi girebilirsin kardeşim bak.
girdim.
Bir bomba.
Tamam, çok iyi.
Mid şey. Mid iki tane.
Abi ikisi orada. İkisi B.
Yok artık ya.
Tamam.
Güzel.
Diğerleri A tarafında değil mi?
Aynen.
Evet.
CTAK çekerken ölmek istemiyorum çünkü. Büyük ihtimal bir tanesi şuraya var mıdır? Yok. Emin olamadım orada olabilir diye. Yeşil ev. Birisi ambulansın altındaydı kesinlikle. Yok, değilmiş. Site'deymiş. Neyse.
6 tane asist nedir ya?
Ben B'yi tutuyorum. Benle bir kişi daha gelsin. Evet. Diğerleri A tarafı yönü.
Ben yeşilde.
Okey.
Direkt öldü attı. Abi iki kişi var orada yine öyle.
Bağlantı geldi.
Adam arkamda ya.
Oo, çok güzel one tap.
Jorox ev.
Arka.
Başka bir tane.
A girecekler değil mi gene?
Kuruyor.
Bir tanesi mid.
Mid'dekini alabilirsin.
Sol geliyor.
Yapacak bir şey yok. A'yı geriden tutun. Şey yapmayın. Alalım eline. 2 zaten 3 A'sınız. 2 B'yiz.
6-5 güzel ya. Rakip sağlam, eşitiz en azından. Çok güzel bir bomba attılar bana.
Lan midden tarayarak alıyor adam.
Ay işte bunlara.
A döneyim mi? Ben dönüyorum. Eren Junior sen burayı kontrol altında al, dikkat et.
Ne yapayım ya? Kanka iki tane bağlantı var. Yeşil var.
B
Helal.
Çok güzel.
Balkon var yeşil.
Tamam. A'ya dönebilirsin. B yolundan doğru açıl az bir şey ama dikkat et. Ben oradan geleceğim adım kadar emindim.
Helal.
Onun için açıl dedim de. Aynı şekilde. Hiç bozmayın, zaten sağlam tutuyoruz. Arkadaşlar bu arada bu ile videoların devamı için like atmayı unutmayın. Biraz yorgunum. Adamlar kendini patlatıyor, Allah Allah.
Yanlışlıkla oldu bence.
Bence de. Eren Junior güzel bomba at. Helal olsun be. Güzel. Paramparçaydın hadi son adam. Tabanca öldüreceğim. Durun. Neyse öldürün ya. Neyse helal.
Aynen.
Çok iyisin. Mid gelecek. Ah zoom'u kapatırım gelirsin ya. Timing'e yakalandım. Aynen oradaydı en son. Çok iyisin. Senin TK'nı bozdum da neyse.
Evet.
Sıkıntı yok.
Adamsın. Hadi bakalım. Ben gene B'ye döneyim o zaman hadi. Eren sen güzel bomba atıyorsun oradan. Bravo.
Base'inde bekle ya.
var abi. Bir var.
Bekleyelim biz de. Yavaş oynayalım.
Beyzi yanında.
Kırmızı ya. Tutarlar bunlar şimdi.
Jarus sağım var.
Tamam burası bende.
Merdiven yakın.
Bir tanesini gördüm ama vuramadım. Açılabilir. Ah Eren Junior. Neyse vurman lazım taarruz. Çok güzel. Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Neyse olsun, sağlık olsun. Beklesek. Aa, 9-6 hadi.
B bana salın.
Tamam rush atalım isterseniz. Ya da bekleyelim mi? Sanki çok kısa sürdü maç ya.
B. B giriyor. B, B, B. Hepsi de.
Tamam.
Abi alayı vurdu.
Bir tanesi orada. İnşaatta var bir tane.
İnşaat geldi Eren. Sol.
Neyse.
Var.
Sıkıntı yok kardeşim. Söyledik ama neyse olsun. Olsun, no problem, no problem.
O B'yi salsan.
Bak B'yi tutun abi sıkıca.
Ne plant banana kalsın.
Ben mid'deyim, tamam, mid bende. Mid kontrolü bende. Raymek çıkmayacak büyük ihtimal.
Yeşil yeşil yeşil.
Ev, Evden.
Tamam. Kırmızı tarafına geçti tekrar. Deneme yaptım, olmadı. Tamam bekleyin, bizde zaten oyun.
Kırmızı ev.
B boş ama.
Tamam.
Birisi kırmızı evde.
Birisi B'ye giriyor. Birisi B'ye giriyor. Hayır, ikisi de B tarafına dönecek ha. Buğra sen oradan dön ben. Diğeri de B yolu tarafındaydı en son.
Tamam.
Abi o benim kırmızı evde.
Arkan hala base'de adam.
B'de aynen şimdi duydum.
Gel.
Ay çok inceydi, gördün mü? Göremezsin. Çünkü ben vurdum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ekibe teşekkür ediyorum. Yorgundum. Gene her zamanki birincilik. Teşekkür ediyorum ekibe. Karşı takımın da eline koluna sağlık. Devamı gelecek arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sen kendinize çok iyi bakın. Bay bay.